İyi günler, Ekonomide Görünümle karşınızdayız. Koronavirüsünün etkisini, piyasalara etkisini konuşacağız. Habertürk yazarı Abdurrahman Yıldırım konuğumuz. Abdurrahman Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi e, bu iki bin yirmi yılına başladığımızda Amerika-İran gerilimi, ardından koronavirüs salgını korkusu, ardından petrol savaşı Amerika ile, e, düzeltiyorum, Rusya ile Suudi Arabistan arasında. Tabii Amerika aslında burada hedef. E, Türkiye'de de koronavirüs vakası açıklandı. Tüm dünyada yayıldı. E, tüm bunların fiyatlamasını konuşacağız. Önce bir piyasalara bakalım. Piyasalarda durum ne? E, Borsa İstanbul tarafında tüm küresel borsalarda sert hareketlilik var. E, sert iniş çıkışlar var. Bugün yüzde bir yukarıda Borsa İstanbul. Dolar altı on altı, Euro T L altı doksan yedi, Euro dolar bir on üç. Euro'nun güçlendiğini görüyoruz dolara karşı. Faiz on altmış birde, altın onsu bin altı yüz elli sekiz iki bin altı yüz seksen doların üzerini görmüştü. bin yedi yüz dolara, bin yedi yüz doları görmüştü altın onsu. Oradan geri geldi. E, bunu da soracağız. Petrol hızlı hareket ediyor. yüzde yedi, yüzde otuz düşüyor. yüzde yedi yükseliyor. Şu anda yüzde iki ekside otuz altı dolar seviyesinde Brent. A B D o petrolü otuz üç dolar seviyesinde. İçeride gram altın üç yüz yirmi sekiz, çeyrek altın beş yüz otuz yedi, yarım altın bin yetmiş beş, Cumhuriyet altını iki bin iki yüz dokuz. Abdurrahman Bey, dediğimiz gibi çok hızlı girdik iki bin yirmiye. Sürekli böyle üst üste haberler geliyor, kötü haberler geliyor. Piyasalarda böyle e, ne yapıyor? Merkez bankaları faiz indirimine gitti. A B D Merkez Bankası faiz indirimine gitti olağanüstü toplantıda. Bugün İngiltere Merkez Bankası faiz indirdi. Hükümetler e, koordineli bir şekilde koronavirüse karşı tedbir alacağını açıkladı. Piyasalar böyle birden moral buldu. A B D Başkanı dedi ki çok önemli tedbirler açıklayacağız dedi. Ama açıklamadı. Sonra tekrar piyasalar terse döndü, vadeliler. Ne diyorsunuz? Ee, baş döndürücü bir trafik.
Ee, şimdi küresel piyasalarda bu koronavirüs nedeniyle bir deprem yaşanıyor. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de on bir yıl boyunca küresel piyasaların prim yapmış olması. Varlık fiyatlarının yukarı yönlü hareket etmiş olması. Dolar bazında yüzde iki yüz, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz, hatta yüzde beş yüz prim yapmış olması. Yani doyum noktasına çok yaklaşması. Hatta hatırlatayım, yani iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş her yıl hemen hemen ya bu sene tekrar kriz gelecek, daha beter olacak diye işte uluslararası tanınmış gurular, e, uzmanlar, otoriteler böyle görüş de belirtiyorlardı. İşte en son iki bin yirmi için de söylenmişti. E, nihayet oluyor.
Dolayısıyla fiyatların çok yükselmiş olması, şişmiş olması, balon oluşturması, bu ki buna emlak fiyatları da dahil. Dünya emlak fiyatları, yani sadece Türkiye'de emlak fiyatları artmadı. Almanya'da da çok fazla arttı, İngiltere'de de arttı, Çin'de çok çok daha yüksek ve hızlı, işte Amerika'da arttı, her tarafta arttı. Çünkü para bollaştı. E, paranın fiyatı, faizi son derece düşük, tarihinin en düşük düzeyine indi. Ve bugünkü duruma geldik. Koronavirüs hayatı etkilediği için, ekonomiyi etkileyeceği için döndü bu sefer küresel piyasaları tam anlamıyla vurdu ve balona iğne batırmış, iğne etkisi yaptı.
Şimdi balon patladı.
Dolayısıyla balon patladı bence.
E, İtalya e, karantina altında. Tamamen ülke olarak karantina altında ki e, turizm anlamında çok önemli bir ülke. Sokaklar bomboş. E, Amerika'da korku giderek artıyor. E, piyasa fiyatlamasına baktığımızda o petrolde yüzde otuzluk bir düşüş vardı. Tabii onda dediğim gibi Rusya, Suudi Arabistan gerilimi vardı ama tabii koronavirüsün etkisi de petrol fiyatlarında var. Altında hızlı yükseliş var. Ama bir miktar böyle sanki sakinlemiş gibi piyasalar. En kötüsünü gördük mü biz burada, yoksa e, daha hazırlıklı olmak lazım mı?
Hazırlıklı olmak lazım. Ee, yani en kötüsünü galiba görmedik. Yani bir şey söylemek için hani erken ve şey e, yersiz de olabilir ama koronavirüs, yani virüs bir kere durdu mu? Yani tırmanması, büyümesi, yayılması durdu mu? Yok, durmadı.
En önemlisi tedavisi daha henüz.
Evet, tedavisi bulunmadı ve de aşısı da bulunmadı ve zamana ihtiyaç var. E, dua ediyoruz ki sıcaklıklarda bu virüs etkisini azaltır ya da insanların bağışıklık sistemi gelişir. Ama bunun için bir zamana ihtiyaç var. Dolayısıyla etkisini göstermeye devam edecek. En azından birkaç ay. E, dolayısıyla ben kötüleşmelerin devamını beklerim. Yani İtalya dediğiniz turizmle beslenen bir ekonomi. Yani ayakta kalan tek sektörü ekonomi hatta diyebiliriz.
Bir de önemli bir borçluluk oranı var.
yüzde on beş milli gelirin yüzde on dördünü turizm gelirleri oluşturuyor. Yani bizde bu oran yüzde beş hatta dört filan. Dolayısıyla yani bize göre karşılaştırınca böyle üç katı düzeyinde, yani turizmin önemi.
Borcu da çok yüksek.
Borcu da çok yüksek, bankacılık sektörü de çok zorda, batık oranları yüksek. Dolayısıyla İtalya zaten bu koronavirüs öncesinden Avrupa'nın yumuşak karnıydı. Yani bir dünya krizi yeniden başlayacaksa, uç verecekse bu ya Avrupa'dan ya Çin'den başlar diye görüş belirtiliyordu. Çin'de de aynı bankaların durumu çok şeydi, kötüydü. Borç yüksekti filan. Aynı şekilde İtalya'da da. Çünkü İtalya'dan başlayan bir kriz, tahvil piyasası çok derin. iki trilyon dolardan yüksek fazla tahvili var. Bütün Avrupa piyasalarını etkiler diye bakılıyordu. Bankacılık sektörü de öyle. E şimdi böyle bir durumla herhalde çok zorlanacak. Belki bir yaratıcı yıkım yaşayacak. Yani İtalya yirmi yıldır büyüyemeyen bir ekonomi.
Bu işin altından kalkabilirlerse yaratıcı yıkım olacak. Kalkamazlarsa yani başka bir yöne doğru gidecek.
Şimdi bu ortamda en çok beslenen hep altın oluyor. bin yedi yüz doları böyle bir gördü, oradan geri geldi. Ee, ama bizim rekorumuz yani e, rekor altın onsunda bin dokuz yüz dolarların üzeri. Şimdi e, altında yükseliş bitti mi? Bu satışları nasıl yorumlamak lazım? Daha e, yükselişin devam etmesi beklenebilir mi? Ki faizler iniyor. Artık negatif faiz dünyada para kazanmak yatırımcı için, tasarruf sahibi için oldukça zor bir dönem. Ne yapacak yatırımcı ve altın?
Ya altın bütün bu tür büyük krizler, buhranlar döneminin kurtarıcı ve sığınılacak limanı. Her dönemde. Sadece kağıt para dönemi değil, ta, tarihsel olarak da. Dolayısıyla bu dönemde de bence kanaatimce yine sığınılacak liman, yine varlıkları en iyi koruyacak belki yatırım aracı olacak. Ben böyle tahmin ediyorum. Nedeni şu, iki bin sekiz iki bin dokuz krizine de baktığımız zaman krizin başladığı noktada altın fiyatları düşmüş.
Hı.
Yani bin otuz dolara kadar yükselmiş olan altının onsu altı yüz yetmiş dolara kadar gerilemiş. Ondan sonra ne zaman ki banka batmış, e, Brothers, Lehman Brothers on beş Eylül, Eylül ortasında, ondan sonra başlamış tırmanmaya.
Hı hı.
Ve iki bin on bir yılı, yani krizden çıktıktan sonra da iki bin on bir yılı Eylül'ünde bin dokuz yüz yirmi dolara senin dediğin o fiyata gelmiş. Yani nereden gelmiş? altı yüz yetmiş dolardan gelmiş bin dokuz yüz yirmi dolara. Ben benzer hareketi şimdi de beklerim. Dolayısıyla şu anda satıcılar var. Satanlar kim?
Kim?
Finansal piyasalarda oynayanlar, finansal piyasa oyuncuları, aktörleri, büyük portföy sahipleri, fon sahipleri, fonlar. Çünkü portföylerinde hisse senedinden ve diğer varlıklarından zarar ediyorlar. Altından karlı durumdalar. Altını satıp portföyü dengeliyorlar. Bir de önümüzdeki dönemde çıkacak fırsatlara ilişkin elinde nakdi olmasını isteyenler olabilir. Ki varlığından haberdarız.
Hı hı.
Ayrıca bir de teminat. Yani önümüzdeki süreçte ve mevcut durumda bankalara iş yapmak için teminat göstermek lazım. Temin, e, yani altında bir teminat aracı değil. Teminat aracı devlet tahvilleri.
Dolayısıyla altından çıkıp
Dolayısıyla asıl para şu anda devlet tahvillerine yöneliyor. Onun için eksi faizlere doğru gidiyoruz. Bir sürü işte on dört buçuk trilyon dolara vardı. E, negatif e, işte faizle işlem gören ve Amerikan e, tahvilleri de tarihinin dibinin de en dibine indi. sıfır nokta otuz bire kadar geldi on yıllık faiz. Hiç kimsenin böyle hayal edemeyeceği bir düzeyler.
Ama bu durum geçici. Dediğim gibi bir yerde krizin dibini bulacağız. O dipten sonra altının prim yaptığını göreceğiz. Yani altında bir grup alıyor, bir grup satıyor. Şu anda satanlar,
Yani en kötü göründükten sonra altın esas hareketini.
yani şu anda satışlar olduğu için, yani fiyat bin altı yüz bin yedi yüz dolar arası.
Evet.
Yani altın fiyatları yükselince satışı yiyor, aşağıya düşüyor. Demek ki yani bu portföylerde hemen aa diyorlar karlı satalım. Yanımızda nakit dursun. Nakit kraldır krizlerde. Bu sayıkla satılıyor. Bir aşamadan sonra bu satışlar azalacak. Alıcılar almaya devam edecek. Ve ondan sonra altının prim yapmakta olduğunu göreceğiz. Ama şu anda da bence primli. Ama biz ne umuyorduk? Ya işte bir dalgalanma başladığı zaman, bir türbülans başladığı zaman altın fırlar. Fırlamıyor. Fırlamamasının sebebi satışlar. Ama ekonomik temelinde altının fırlamasını gerektiren, yükselmesini gerektiren nedenler var. Çünkü parasal genişlemeye gidiyor. Yeni bir parasal genişleme. Hem Amerika'da, hem Avrupa'da, hem Japonya'da, hem Çin'de ve dünyanın bütün ülkelerinde. Yani hiç kimse parasal sıkılaşmaya gidemeyecek.
Hı hı.
Parasal gevşemeye gidecek. Faiz oranları daha düşecek. Bütün merkez bankaları düşürecek.
Daha düşecek.
Bizim merkez bizim Merkez Bankası da düşürecek.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası.
Faizler negatif olacak. Negatifin daha da negatifine ineceğiz. Para basılacak. Herkes basacak. Yani o dört trilyon dolar gördüğümüz Amerikan Merkez Bankası şeyi, bilançosu belki sekiz trilyon, belki on trilyon olacak.
Evet.
Bunu bilmiyoruz.
Para ucuzlayacak.
Dolayısıyla bollaşan paranın değeri düşecek ama altın aynı hızla bollaşamayacak. Çünkü altın üretimi sınırlı.
Peki.
Onun için de prim yapacak.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Abdurrahman Yıldırım, Habertürk yazarı. Ee, konuşmaya devam edeceğiz. Koronavirüsünün piyasalara etkisi, bunun e, büyümesi veya işte hafiflemesi ne yönde evrilir? Bunu konuşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.